Evet arkadaşlar, bugün takipçim çıkan birine hediye veriyorum arkadaşlar. Abonemi doğru bildi arkadaşlar. Abonemi doğru bildiği için ona bir hediye veriyorum. Bu sadık dost zaten onda varmış. Hangi, hangi sadık dosta ona hediye verebilirim? Seni verebilirim. Sana bir hediyem var. Yaygın. Ya, yay, yaygın. Hediye almayı severim diyor. Yaygın. Sana bir hediyem var. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Anlamadı herhalde. Sana rengarenk koyun hem de beşinci seviye hediye veriyorum. Sana, sana bir hediyem var. Şundan, şundan istiyorum. Yaygın. <gasps> Benden umut ayıcığı istiyor. Çok ayıp. Hediyeyi beğenmiyorsun. Hediyeyi beğenmiyorsun. Reddediyorum. Reddediyorum arkadaşlar. Hediyeyi reddediyor, reddediyor arkadaşlar. Çok büyük hayranınım diyor. İnanmıyorum. Şöyle bir kaç aboneyim diye sorayım. Bunu cevapla. Okuyorum. Bunu cevapla dedim. Kaç abone olduğumu bilebilecek mi? elli aboneyim. Kaç aboneyim dedim arkadaşlar. Bakalım doğru bilecek mi? Gerçek takipçim olduğunu anlamak için böyle bir şey yapıyorum. Cevapla. Nasıl diyor? Sen nasıl diyor? Şöyle bir bundan atalım. Kaç aboneyim? Dünyayı fethedebilecek bir kızsın. Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Sorun ne? Sorun ne? Sorun ne?
Ben de. Ben de. Ya ben de arkadaşlar birlik ayıcığımı, Blob'umu ve Mekadino'mu kaybetmiştim. Korgi köpeğimi de kaybettim. O çok önemli değil ama. Şöyle bir video oyunu diyelim. Video. Video oyunu. Ben zengin miyim? Video oyunu. Video oyunu. Tabii ki ederim. Tamam. Tamam. Ama am ama önce önce çalkalayayım. Bunu cevapla. Bunu cevapla. Kaç aboneyim? Tamam. Ama iş. Bunu cevapla. Bakalım arkadaşlar. elli aboneyim. Bunu doğru bilecek mi? Okuyorum, oku okuyorum. Dediğimi anladın mı? Takasın süresi doldu. Ah, kız gitti arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorum. Arkadaşlar bir tanesi gerçek takipçim çıktı. Ama arkadaşlar kaç abone olduğunu da doğru söyledi. Ben ona rengarenk koyun hem de beşinci seviye hediye veriyorum. Benden Umut Ayıcığı hediye bekliyor. Gerçekten hediyeyi beğenmemek olur mu arkadaşlar? Ben de rengarenk koyun zaten varken bile hediyemi beğenmiştim. O bana hediye gelmişti. Benim için ne kadar önemli haberi yok herhalde. Neyse arkadaşlar, bu anı kaydetmek istedim. Görüşürüz.